Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu sakallı poğaçaları hepiniz bilirsiniz. Her pastanede bulunan en lezzetli poğaçalardan bir tanesi. Tarifini detaylıca video boyunca vermeye çalıştım. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Tüm detaylarıyla anlattım. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ve 3 yemek kaşığı toz şekeri derin bir yoğurma kabına alalım ve şekerler eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. Şekerlerle süt ve suyu mutlaka karıştırıyoruz. Mayanın aktif hale gelmesi için şekerin olması gerekiyor. Ve mutlaka ısısını kontrol etmeliyiz. Böyle çok sıcak olmamalı ama soğuk da olmamalı. Diğer malzemeleri ekleyince biraz daha ısısında soğuma olabileceğini de göz önünde bulunduraraktan ısısını ayarlamalıyız. Ve bir paket instant mayayı da ekleyip yine karıştırıyorum. Mayamın aktif hale gelmesi için diğer malzemelerimi eklemeden böyle bir bezle üzerine örtüp bir 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Ve sonuçta da bu şekilde hemen mayamız aktif hale gelmiş oluyor. Ardından diğer malzemelerimi, yani öncelikle 1 su bardağı sıvı yağımı, 1 adet yumurta beyazını, 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip tekrar çırpıcımla çırpmaya devam ediyorum. Son olarak unumu da ilave ederek hamurumu hazır hale getireceğim. Bu tarif için de bir 5,5-6 su bardağı kadar un yeterli oluyor. Kesinlikle kontrollü şekilde eklemelisiniz. Unun tamamını bir anda içerisine dökmeyin, yoğurma kabınızın içerisine. Yavaş yavaş böyle kontrollü şekilde eklemelisiniz ki hamurun o kıvamını yakalayabilin. Unu fazla kaçırdığınızda çünkü biliyorsunuz böyle çok sert bir hamur olur ve yani poğaçalarınız asla pamuk gibi olmaz. O yüzden yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Unun markasına göre miktarda hafif değişiklik olabiliyor. O yüzden kontrollü şekilde yavaş yavaş eklerseniz, özellikle de bir 4 su bardağı kadar unu ekleyip hamurunuzu yoğurduktan sonra daha böyle kontrollü şekilde yavaş yavaş eklerseniz daha güzel sonuç alacaksınız.
Hamur mayalamak böyle biraz yok ben yapamam falan diyenler olabilir ama asla gözünüzü korkutmasın. Yani özellikle mutfağa yeni girenler biraz korkabilirler. İşte ben yapamıyorum, beceremiyorum diye düşünebilirsiniz. Ama asla ya öyle düşünmeyin. Ben malzemeleri de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakarak malzemelerinizi hazır hale getirin bir kenarda. Ve videoyu izlerken de benimle birlikte bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve bu poğaça tarifini denedikten sonra da inanın sizin de favoriniz olacak. Poğaça deyince aklınıza ilk olarak bu tarif gelecek. Ve yani göreceksiniz, her zaman bu tarifi uyguluyor olarak bulacaksınız kendinizi de. Gerçekten çünkü çok lezzetli. Yani bu arada bu tarifle sadece bu şekilde yapmanıza da gerek yok. Yani dilerseniz açma olarak da yapabilirsiniz. Yani her türlü şekilde yapabilirsiniz. İçini peynirli yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde sade olarak yapıp daha sonrasında iç kısmına peynir ilavesi, peynir domates ilavesi yapabilirsiniz. Sakallı poğaça olarak yine değerlendirebilirsiniz. Orta kısmını hafiften böyle kesip labne peynir ve bolca böyle maydanozla sakallı poğaça, böyle pastane usulü poğaçalardan da hazırlayabilirsiniz. Yani her türlü gideri var. Çok lezzetli, çok güzel. Bu tarifi hazırlayıp ben her zaman dondurucumda bulunduruyorum. Böyle ara ara çıkartıyorum. İşte kahvaltıda ya da işte misafirim geleceği zaman hemen çıkartıyorum. Böyle hazırda tariflerin olması gerçekten çok iyi oluyor. Çok pratik oluyor. Okula gönderdiğinizde eğer çocuğunuz varsa onların beslenme çantası için de hazırlayabilirsiniz. Ya da sabahları işe giderken, işte ofise giderken yanınıza alabilirsiniz bunlardan. Yani sabahleyin bile dondurucudan çıkartsanız inanın ki buzu çok kısa süre içerisinde çözünüyor ve hemen yemeğe hazır hale gelmiş oluyor. Böyle görüyorsunuz son aşamalarda üzerine artık böyle serpe serpe unu yavaşça ekliyorum. Ve son o kıvamını, dokusunu yakalıyorum. Böyle yumuşak, hafiften ele yapışan bir kıvamlı hamur elde edeceğiz. Yani kesinlikle böyle sert olmasın, böyle vıcır vıcır da yani unu az da olmasın. Mümkün olduğunca detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Umarım yeteri kadar anlaşılabilir olabiliyorumdur. Bu şekilde görüyorsunuz. Elime çok hafiften yapışan bir dokuda oluyor.
Hemen mayalama kabımı da değiştiriyorum. Böyle temiz temiz daha çok hoşuma gidiyor. Altına ve üstüne de böyle yine hafifçe bir un serpip üzerine streç filmle kapatıyorum. Kapaklı hava almayan bir kabınız varsa onda da yapabilirsiniz. Böyle hava almayacak şekilde kapatmanız önemli. Ve 1 saat kadar sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyoruz. Biliyorsunuz maya sıcak ortamda aktif hale geliyor. O yüzden mutlaka üzerine böyle bir battaniye ile olur, bezlerle, işte sofra bezleriyle olur. Yani sıcak olarak tutmanız önemli. Mayalanan hamurumun üzerine de yine hafif un serperek, hafif un serpmezsek olmuyor, her aşamada hafif hafif un serpiyoruz. Havasını alıyoruz ve sonrasında istediğiniz boyutta hamurdan parçalar kopararak böyle kenar kısımlarını ortaya doğru toparlayıp en sonda avuç içinizde yuvarlayarak minik minik böyle tatlış tatlış böyle bezeler hazırlayabilirsiniz. Minik poğaçacıklar. Ben böyle bir ceviz boyutundan hafif büyük parçalar kopardım. Zaten mayalı hamur olduğu için pişerken de biraz büyüyecekler. O yüzden o hani büyüme payını da göz önünde bulunduraraktan poğaçalarınızın boyutlarını ayarlamanızda fayda var. Bu arada çok konuştum, söylemeyi unuttum. Bana destek olmak için lütfen videomu izlerken beğeni yapıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim inanın ki. Ayrıca Instagram kullanıcılarını da Instagram'dan nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da yine desteklerinizi bekliyorum. Beğeni yaparak, yorum yaparak bana destek olun lütfen. Sizin için böyle küçük olarak görünüyor ama benim için inanın çok ciddi bir konu diyebilirim. Sizin böyle beğenilerinizle, yani izlendikçe ben daha çok video atmak istiyorum. Daha çok böyle paylaşımlar yapmak istiyorum. O yüzden yani kanalımın büyümesi biraz da sizin ellerinizde diyebilirim. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Yani videolar hakkında düşüncelerinizi de yorum olarak belirtebilirsiniz. Hani işte şu şekilde yapsan daha iyi olabilir diye görüşlerinizi de belirtebilirsiniz.
Tüm hamuruma da şekil verdikten sonra yine tepsiye diziyorum ve üzerini ince bir bezle örtüp 10 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Ardından da son olarak üzerine yumurta sarısını sürüp 180 derece fırında kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Dilerseniz üzerine susam da serpebilirsiniz. Susam, çörek otu, yani ne seviyorsanız serpebilirsiniz. Ben bu poğaçayı üzerine böyle sade kalmasını seçtim. O yüzden susam serpmedim. Böyle sade sade daha sonrasında hani sakallı poğaça olarak da yaparım diye böyle sade olmasını istedim. Bilmiyorum. Yani tercihe bağlı ekleyebilirsiniz. Ve sonrasında hemen fırına gönderiyorum. 180 derece önceden ısınmış fırında pişiriyorum poğaçalarımı. Ve sonucu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, bu poğaça tarifi gerçekten çok lezzetli. Yani süslemeden sakalsız şekliyle de her zaman dondurucunuzda da bulundurabilirsiniz bu tarifi. Kesinlikle kurtarıcı oluyor. Çocukların beslenme çantası için de ben devamlı bulundurduğum dondurucuda poğaça tarifim budur.
Anne pekmen yaptım yine.
Ve soğuduktan sonra poğaçalarımın hemen böyle orta kısmından kesikler atıyorum.
Dolabı mı şu?
Hangisi? Çok fazla derine kadar kesik atmayın. Yarısına kadar kesik atmanız yeterli. Bu ara kısmına labne peyniri sürüp uç kısmına da yine bir miktar labne sürüp bolca maydanoza batıracağız ve sonrasında sakallı poğaçalarımız hazır hale gelecek.
Ve sayıya gidiyorum.
Dilerseniz bu tarifi sadece maydanozlu olarak değil de <laughs> hani biraz daha aksakallı dede formunda, yani kaşar peynirini rendenin ince kısmıyla böyle rendeleyip labne sürdükten sonra o kaşar peyniri rendesine batırarak da yapabilirsiniz.
Yapayım da benim
Öyle de görüntüsü çok hoş oluyor. Yani özellikle de hani sunum yapacaksanız doğum günleri, organizasyonları vesaire bir maydanozlu, bir kaşar peynirli şeklinde dizerek hoş bir görüntüye de sahip olmasını sağlarsınız.
9.
Bu poğaça tarifi gerçekten kendisi de çok lezzetli. Bu şekilde süsleyince gerçekten yani mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.